Rusya'dan bir haberle devam edelim şimdi de bir orkestraya Saint Petersburg'da bu kez bir robot şeflik yaptı.
Dans ettiler, temizlik yaptılar. Son olarak orkestra yönettiler. Rusya'nın Saint Petersburg kentindeki Mariinsky Tiyatrosu'nda bir ilk yaşandı. Sergey Prokofiev'in Romeo Juliet balesini seslendiren orkestra şövalyelerin dansını çalmaya başladı. O anda izleyiciler bir sürprizle karşılaştı. Duman şovuyla sahneye bir robot geldi. Robot elindeki batonla orkestranın başına geçti. Müzisyenler de çalmaya başladı. Görevini ustalıkla yerine getiren robot parçanın bitiminde seyirciler tarafından dakikalarca alkışlandı. Tarihe geçen görüntüler sosyal medyada viral oldu. Rus yetkililer robotun kısa bir eğitim aldığını ancak orkestrayla bir ay boyunca çalıştığını açıkladı. Robotların bundan sonra hangi etkinlikte nasıl bir rol alacağı merak konusu.